Buranın yerleşim bakımından baktığımız zaman 10. yüzyıl, 9. yüzyıla kadar bizi geriye götürür. Yani 1100 yıllık, 1200 yıllık kutsal Roma imparatorları tarafından kurulan bir bölge burası. Buranın Balkanlardan, Bulgaristan'dan o mevsimlik işçi taşıma işinin genelde %80'ini Türkiye'den gelip yaparlar. Özellikle sınır şehirlerden, Edirne, Trakya bölgesinden otobüs firmaları buralara gelir, işçileri alıp getirir. Burada yaklaşık 2 hafta, 3 hafta boyunca bağ bozumları yaparlar. Tabii kilo usulü. Yani günlük ne kadar fazla üzüm toplamışsanız ona göre bir gelir elde edersiniz. Çünkü burada işçi problemi var.
Hakkı vermez. Yüce Allah'ım, sevdiğim Allah'ım ama ben de yakışıyorum be. Malzeme var çünkü yani. <laughs> Altyapısı. Neyse. Fransa, Alsace, Eguisheim'dayız. Bugün Alsace bölgesinin dediğim gibi köylerini ve kasabalarını gezeceğiz. Bu daha başlangıç diyorum, o kadar söyleyeyim.
Bir de yakışıklısın, manzaradan mı acaba ya?
Onu başta belirttim ben, sen görüntüye odaklandığın için şey yapamadın. Çok övdüm kendimi.